Herkese merhaba. Sinema Canavarı'nın on yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizin için dört tane filmim var. Aynı zamanda artık alışılageldiği üzere bir tane de kitabım var. Ve hemen kitapla başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bugünkü kitabımız ve yazarımız. Evet, bu çok ilgi çekici. Cihan Gülbudak. Oh, <laughs> isimsiz kitap. Ne? İsimsiz kitap mı? Ya bir şey söyleyeyim mi? Cihan'ın kitaplarını koleksiyon yapmak çok keyifli ya. Bu ikinci kitabı. Şimdi Cihan'ı çoğunuz tanıyor da olabilirsiniz. Tanımayanlar için söyleyeyim. Kendisi e, eserlerini kendisi yayınlayan bir yazar. Herhangi bir yayın eviyle anlaşmaksızın bütün kitaplarını kendisi el emeği, göz nuruyla hazırlayan ve yayınlayan bir yazar. Bu ikinci kitabı. Birinci kitabı Habis Kıssa da benim koleksiyonumda yer alıyor. altı yüz altmış altı tane basılmıştı demeyeceğim, yapılmıştı. Ee, dediğim gibi el emeği, göz nuru. Bu da e, ikinci kitabı. Ya bu, <laughs> bu iki, birincisi bombaydı da ikincisi gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bu kitap nedir? Bu kitap isimsiz kitap. Yani kitabın ismi yok ama aslında ismi var. Kitabın ismi isimsiz kitap. Tamam mı? Anladınız onu. Ee, burada yedi tane gözü olan bir varlık e, temsil ediliyor kapakta ve ya inanır mısınız e, gerçek gibi, sanki bu canlı bir varlıkmış gibi hissediyorsunuz elinize aldığınız zaman. Yani paket geldiğinde böyle kitabı gördüğüm zaman böyle bir tuhaf hissettim kendimi gerçekten. Sanki canlı bir şey gelmiş gibi, kitap değil de canlı bir varlık gelmiş gibi. Nedir bu olay? Şimdi bu e, kapak neyi temsil ediyor? Bu yedi gözlü e, varlık, korkunç varlık e, bir kadının e, zihnine, nasıl diyeyim size, e, dadanmış mı diyelim? Yani evet. Yani bir kadının zihninde yaşıyor ve o zihindeki yedi tane ayrı kişiliği temsil ediyor. Ama işin enteresan tarafı aslında burada olmak istemiyor. Bu varlık, bu yedi gözlü canavar e, özgür kalmak istiyor.
Ve bu kitapta onun hikayesini okuyoruz. Yani kitabın tasarımı süper orijinal. Hikaye yine süper orijinal bir hikaye. Ve bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Burada iç kısmında şu kısmı, bu renkleri ben seçtim. Cihan'la e, konuştuk. Hangi renkleri istersin diye sordu. Bu, bu Ebru sanatıyla yapılmış bir şey. Yani ne demek oluyor bu? Hem renk olarak hem de e, içindeki şu iç kapaktaki desen anlamında bu e, nadir demeyeyim de benzersiz. Heh. Çünkü Ebru sanatı iki ayrı Ebru'yu birbirine aynısı yapamazsınız değil mi? Bakın bu tarafında da aynı şekilde görülüyor. Altında ve üstünde de. Yani bu kitaplar e, <laughs> kişiye özel üretiliyor. Bakın burada da göstereyim ne yazmış. Parlıyor galiba ama ben size söyleyeyim. Cihan burada demiş ki kusur benim imzamdır. Ya abi okey ama bu kitap kusursuz ya. Yani <laughs> anlayacağım ben, eğer imzan senin kusurlarınsa bu kitap imzasız olmuş. Hem isimsiz hem, hem de imzasız kitap. Bence kusursuz. Hikaye çok güzel. Basım şekli çok güzel ve tabii ki içinde bakın şimdi denk geldi bir tanesi böyle açarken illüstrasyonlar var. Ee, illüstrasyonları çizen, bak yine ödev yapmadık. Çizen arkadaşın ismini unuttum ama bu illüstrasyonlarda kitaba özel ve gerçekten çok güzel bir hikaye. Yani bu, bu da dediğim gibi Habis Kıssa gibi ilk kitap gibi altı yüz altmış altı tane hazırlanmış. Hala kopyaları satılıyor mu bilmiyorum. Yani altı yüz altmış altı kopya bitti mi bilmiyorum ama olma ihtimali var. Bakın aşağıda linki koydum. Bu linkte e, Cihan'ın e, YouTube kanalından hem bu kitabın hem Habis Kıssa'nın hem de sanırım yeni kitabı da geliyor şimdi. Onunla ilgili bilgi var mı bilmiyorum ama YouTube kanalında. Yani bu kitapların nasıl yapıldığıyla ilgili e, çok güzel videolar izleyebilirsiniz. Cihan'a da e, sosyal medyadan bir şekilde ulaşıp kitaplarını sipariş edebilirsiniz diye düşünüyorum. E, isimsiz kitap gerçekten benzersiz, kusursuz, müthiş bir eser. Eğer koleksiyoncuysanız böyle bir kitabı, böyle nadir bir şeyi koleksiyonunuzda bulundurmanız gerekir diye düşünüyorum sayın seyirciler ve <laughs> bu bölümün kitap kısmını bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi gelelim filmlere. Bugün sizin için dediğim gibi dört tane film seçtim. Birincisi iki bin yapı, yapımıydı sanırım değil mi? Yazıyor değil mi burada? Evet, iki bin olması lazım.
High Fidelity. <laughs> High Fidelity'nin daha önce bende İstanbul'da olduğum dönemde D V D'si de vardı. Şimdi e, Blu-ray'de denk geldi. E şimdi D V D İstanbul'da kaldı. Onun için bunu da aldım bir kez daha seyretmek için. Ya <laughs> eğer e, sinema diyecektim, pardon, müziğe meraklıysanız, yani müzik sizin için böyle sadece arka fonda çalan e, bir arka fon müziği değilse diyeyim. Yani sizin için müzik bir şey ifade ediyorsa, özel bir yer ifade ediyorsa bu e, filmi seyretmelisiniz. Basitçe, kısaca <laughs> neler olduğundan bahsetmek istiyorum. Bu kapaktaki eleman neydi bu çocuğun ismi? John Cusack. Cusack diye mi okunuyordu ismi, soyadı? Galiba öyleydi ya. Yanlış da demiyorum işte. Bu John, bu arkadaş bir plak mağazasının sahibi. Yanında da iki tane eleman var. Üç gün çalışsınlar, haftada üç gün gelsinler, part time çalışsınlar <laughs> diye yanına almış. Ama adamlar müzik delisi oldukları için her gün geliyorlar, orada çalışıyorlar. Yani artık onlar için çalışmak da değil. Yani bu meslek olarak görmüyorlar, hayatın kendisi olarak görüyorlar. <laughs> O da bir şey söylemiyor tabii ki. Üçü beraber dükkanı götürüyorlar. Oyunculardan bir tanesi Jack Black. Jack Black'i biliyorsunuzdur. Ya adam çok komik oynuyor. Yani böyle bir rol için biçilmiş kaftan zaten. Kendisi zaten e, müziğin içerisinden gelen, müziği tutkuyla e, seven bir kişi. E tabii ki bir plak dükkanında çalışan bir e, elemanı oynamak da ona yakışıyor, değil mi? E, tabii burada sadece mesele bir e, plak dükkanında bunların maceraları değil. Asıl olay bu John kardeşimizin, filmdeki ismi neydi unuttum. Onun gerçek hayatta, yani meslek hayatının dışında kadınlarla olan ilişkileri üzerine kurulmuş. Yani o bir erkek olarak kadınlarla olan ilişkilerinde birçok sıkıntı yaşıyor. Yani kim yaşamıyor ki? <laughs> Nesi özel? Ee, özel olan şu, seyretmesi eğlenceli. Kendinizden bir şeyler bulabilirsiniz seyrederken. Erkekler için söylüyorum ama tabii ki bu erkek kadın fark etmiyor. Sonuçta bu iş iki taraflı. Yani ilişkiler iki taraflı ama aynı zamanda da aynı. Tamam mı? Yani bunu bir bayan izleyici olarak izlediğinizde de aynı etkiyi alacaksınız. Çünkü yani insan dediğin zaman kadın veya erkek fark etmiyor. İlişkinin iki tarafında da var olanlar aynı duyguları, hisleri yaşıyorlar. Ama burada erkek gözünden anlatılmış. Ee, işte lise çağından itibaren, ortaokul hatta galiba, bir liste yapıyor kendisine. Beraber olduğu, daha doğrusu e, ilişkisi olan e, kızları, bayanları anlatıyor. Bazen onlara dönüş yapıyor, işte telefondan arıyor, şu anda ne yapıyor, ne ediyor onları öğrenmeye çalışıyor. Bir taraftan e, bir kız arkadaşıyla ayrılma aşamasında e, işte ayrılmak da istiyorlar, istemiyorlar da bir takım bir atraksiyonlar oluyor. Yani <laughs> ya aslında nasıl diyeyim, drama, sanat filmi gibi bir şey. Yani böyle genel izleyici için çok eğlenceli olmayabilir. Burada böyle bir eğlenecek bir şey yok aslında. Bu böyle sadece nasıl diyelim basitçe bir plak mağazası olan bir erkeğin karşı cinsten olan ilişkisinde yaşadığı sıkıntıları komik şekilde anlatan, komedi de diyebiliriz evet, komik bir anlatımla seyirciye yansıtan keyifli bir film. Tabii Jack Black'in varlığı da filmi renklendiriyor. Adamın her, her sahnesinde gülüyorsunuz. Bu filmi tavsiye ediyorum. Özellikle e, müzikle iç içeyseniz seveceğinizi düşünüyorum. Evet, bu birinci filmimiz. İkinci filmimiz, ya aslında bunu e, bir bölüm yapmayı düşünüyordum. E, hayatım boyunca en çok etkilendiğim altı film adı altında bir bölüm yapacaktım ama bugün nedense elime geldi. Bu filmden bahsedeceğim. Bu o listenin için ama programı yine yapabilirim ve bundan yine ayrıca bahsedebilirim. Biliyorsunuz her konuşmada insan farklı şeylerde hatırlayıp anlatabilir. Evet, altı filmden oluşan e, en sevdiğim filmler arasında sanırım bence bir numara olan The Bounty bin dokuz yüz kaç? seksen üç mü? Ya seksen dört ya seksen üç. Öyle bir şey. Lan en sevdiğim filmin tarihini bilmiyorsun. Tam skandal. Neyse. The Bounty. Kim bunlar? mister Christian and mister Hart. Uh, Captain, sorry. Captain Bligh ve mister Christian. Kaptan Bligh ve Bay Christian. Bu ikisi e, kim oynuyor? Anthony Hopkins ve Mel Gibson. İkisinin de kariyeri başarılarla dolu. Çok büyük başarılarla dolu. Ama ne kadar başarılı oldukları, diğer filmlerde gösterdikleri performanslar beni ilgilendirmiyor. Bence ikisinin de bu filmdeki performansı zirve. Yani evet, şimdi Anthony Hopkins dediğimiz zaman aklımıza Kuzuların Sessizliği geliyor. Mel Gibson dediğimiz zaman aklımıza Braveheart geliyor. Evet, farkındayım. Ama benim aklıma The Bounty geliyor. Nedir The Bounty? Aranızda bilenler de vardır. Eski bir film ama e, bu The Bounty geminin ismi, bir geminin ismi. İngiliz Kraliyet Donanması'na ait bir gemi. Kaptan Bligh, yani e, Anthony Hopkins abimiz bu geminin kaptanı. Ve e, işte böyle uzak egzotik adalara doğru bir sefere çıkmaya hazırlanıyor ve e, Bay Christian'a da diyor ki bana katıl. E, kaptanın yanında birinci yardımcısı olarak. O da bir heves atlıyor. E, tamam diyor, geleceğim senden diyor. Bu macerayı yaşayacağız beraber. İşte kraliyet adına keşifler yapacağız. İngiltere'ye döneceğiz. Güzel, her şey görünüşte güzel ama tabii <laughs> yolculuk sırasında olaylar başlıyor. Yani bu filmde daha, dahasını da anlatabilirim size ama yani dahasını anlatırsam da filmi seyretmenin bir anlamı kalmaz. Yani sonuçta bu bir denizcilik filmi. Askeri bir geminin gemide yaşanan olayları anlatan çok gerçekçi, çok güzel bir film. Bu tabii ki daha önce iki tane daha versiyonu var. Yani bu yüz yıllık dönemde bundan önce iki tane daha e, Bounty, The Mutiny in the Bounty ismiyle çekilmiş olan var. Öbürünün ismini unuttum ama bu konuyu işleyen üçüncü film bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama bence diğerlerini de seyrettim ama bu en güzeli. Yani Anthony Hopkins ve Mel Gibson bu filmi e, kült yapmışlar. Oyunculukları, hele ki Kaptan Bligh'ın, Anthony Hopkins'in oyunculuğu. Yani adam gerçekten bu geminin kaptanı mı yoksa rol mü yapıyor anlaşılmıyor ya. O kadar güzel oynuyor ki öfkelendiği, sinirlendiği sahnelerde yüzü kıpkırmızı oluyor adamın. Yani <laughs> ben orada bana bağırıyor olsa korkarım ya. Yani rol o yaptığımızı unuturum. Gerçekten de azarlanan bir gemi mürettebatı zannederim kendimi. Helal olsun. Yani dediğim gibi benim kanaatimce, yani benim kalbimde bu ikisinin zirve oyunculuğu bu filmdedir. Braveheart da güzel, Kuzuların Sessizliği de güzel ama The Bounty'deki performansları, o karakterlerin e, ruh halini yansıtılışları gerçekten çok güzel. Bunun D V D versiyonu vardı e, koleksiyonumda. E, Blu-ray versiyonu piyasaya çıktı. Ya alırız, acelesi yok, tamam zaten D V D'den seyrediyoruz derken bitti. Çünkü baktım o zaman gördüm ki benim gibi çok meraklısı varmış ko- koleksiyoncuların arasında. Kaç tane basıldığını hatırlamıyorum. iki bin beş yüz mü? Öyle bir şey sanırım. Yanlış söylemeyeyim ama. Avustralya baskı bu Blu-ray. Anında bitti. Aradan bir iki sene geçti. Ondan sonra işte internette bir birisinden denk geldim. Bir parça tuzluydu ama olsun. Yani <laughs> Düşünsenize yani bu kadar çok film seyrettim. En sevdiğim filmler arasında ve sanırım birinci sırada diyebilirim. Yani bu kadar filmin arasında en çok sevdiğim film buysa artık ona da <laughs> birazcık ödeme yaptık. Yapacak bir şey yok. The Bounty! Sayın seyirciler, bu filmi izlemediyseniz mutlaka izlemelisiniz. Evet, şimdi birkaç haftadır Nicolas Cage'den çok bahsediyoruz. Adamın filmlerinin sonu gelmiyor ki arkadaş. Kaç tane çektin abi? <laughs> Ama bu beni şaşırttı. Yani böyle bir filmi olduğundan hiç haberim yoktu. Gerçekten haberim yoktu. Bringing Out, öyle değil mi? Bringing Out the Dead. Şimdi kapağa baktığın zaman adam Nicolas Cage'in ko- kocaman resmini koymuş. Altına da Bringing Out the Dead yazmış. Tepede Nicolas Cage yazmış. Yani, <laughs> yani şu D V D'nin kapağı filmle ilgili hiçbir şey vermiyor. Adam gibi bir poster yapsanız arkadaşım şuna ya. Belki de sinema için doğru düzgün bir posteri vardır bilmiyorum ama ya böyle güzel bir illüstrasyon, konuyu yansıtan bir şey koyun değil mi? Bu ne? Yani Nicol-, sanki Nicolas Cage filmi seyrediyoruz. Yani Nicolas Cage'i anlatan filmi seyrediyoruz sanki. Bir de doğru düzgün fotoğrafını da koymamışlar. Ve üzerindeki kıyafet bile belli olmuyor. Yani en azından rolünü gösteren bir kıyafetini gösterseydiniz değil mi? Yansıtsaydınız. Neyse, burada olay şu. Nicolas Cage e, bir ambulans personeli. İşte bir arabayı kullanan var. Bir de o da yanında oturuyor. İki kişiler ambulans personeli. Ve New York sokaklarında sürekli işte telsizden anons yapılıyor. Şu adrese git, biri kalp krizi geçiriyor. Bu adrese git, birisi uyuşturucu almış, adam ölüyor, yetişin kurtarın. Yani e, inanılmaz bir zor iş yapıyorlar. Yani mesela ambulans şoförü dediğin zaman sokakta duyuyoruz sirenleri, geliyorlar geçiyorlar filan ama ambulans işte. Ama ne yaşadığına dair hiçbir şey bilmiyoruz bu insanların, değil mi? Nasıl bir hayatları var, nasıl bir Ee, nasıl zorluklarla karşılaşıyorlar bilmiyoruz. İşte bu filmde onu yansıtıyor. Yani bu filmi çekmek için yani bunu uydurmuş olamazlar. Büyük ihtimalle yani bunun senaryosunu yazan adamın bir şekilde izin alıp da ambulans şoförleriyle yollara düşmüş olması ve bunları görmüş olması lazım. Yani gözlem yapmadan çekilebilecek bir film değil bu. Tamam mı? Belli ki yapmışlar, güzel, doğru düzgün araştırmalarını yapmışlar. Hollywood filmi herhalde yapmışlardır, ciddiye alırlar. Dünyanın en büyük e, sinema sahnesi Hollywood'da olduğuna göre bu işleri ciddiye alarak yapıyorlardır. Yani e, Düşündüğümüz, düşünebileceğimizden çok daha zor bir işmiş ambulans personeli olmak ya. Ya bir de öyle bir şey ki uğraştığın insanların kendilerine saygısı yok. Adam uyuşturucu alıyor. Ölmüş ya. Ölmüş adamı ayağa kaldırıyorlar. İşte e, ilaçlar veriyorlar. Kalbine, göğsünden iğne basıyor filan. Götürüyorlar, tedavi ediyorlar. Bir hafta sonra adamı aynı şekilde yine buluyorlar. Sonu da gelmiyor. Yani bir yerden sonra adam ya bunalıma giriyor. Ne, ne yapıyoruz biz ya? Biz hani deriz ya böyle dünyayı sen mi kurtaracaksın diye. Onu sorgulamaya başlıyor. Ya herhalde kurtaramayacağım ben bu kadar. Bir de <laughs> çok komik değil aslında da tabii onu esprili bir şekilde yansıtmışlar. Sürekli istifa ediyor. Daha doğrusu sürekli şeye gidiyor şefe. Ee, beni kov, beni kov. Adam söz veriyorum yarın seni kovacağım. Bak yarın mutlaka kovacağım. Kovmuyorlar da. Başka adam da yok. İşini de iyi yapan bir adam. Yani e, New York sokaklarında e, çılgınca e, vatanı kurtarmak için mücadele eden iki ambulans personelinin. Tabii bu arada sürekli aynı kişi yok yanında. Birkaç kez ambulans değiştiriyor, şoför değişiyor. Ee, onun maceraları ve tabii ki e, bunalıma giriyor. Hem kendiyle mücadele ediyor hem de hastalarla mücadele ediyor. Enteresan, değişik bir film. Hiç bek- beklemezdim yani bu kadar keyifli olacak. İtiraf ediyorum, Nicolas Cage ismini gördüğüm için aldım. Bu ara Nicolas Cage'e çok ilgi gösteriyorum. Ee, her filmine bir göz atıyorum. Beklentilerimin ötesinde keyifli bir film çıktı sayın seyirciler. Bringing Out the Dead tavsiye ediyorum. Evet. Son bir filmim var sizin için arkadaşlar. Son filmimiz bilim kurgu. Star Trek'i hepiniz biliyorsunuz. Ee, yetmişlerdeki yetmişler miydi altmışlar mıydı neyse. Ben tabii ki yetmişlerde çocukken seyrediyordum Star Trek'i. Ee, o dönemlerdeki e, dizileri tabii ki seyretmiş, seyretmişliğim var. Detaylarını hatırlamasam da. Ama Star Wars hayran... Star Wars mı dedim pardon. Ee, Star Trek hayranı e, değildim. Yani böyle hani böyle çılgınca bütün hepsini toplayayım falan gibi. Ama bu son on sene içerisinde çekilmiş üç, bir üçleme var Star Trek. E, eşim tavsiye ediyordu. Kendisi de bir bölümünü mü? Hatta hepsini seyretti mi bilmiyorum ama e, nihayet bir, bir yerde denk geldi. E, ikinci filmini aldım. Ama sonra çok hoşumuza gitti ve birinci filmi de satın aldım. Ve şimdi bugün size birinci filmden bahsedeceğim. Star Trek. Yani basitçe Star Trek. Altında böyle işte Next Generation bilmem ne böyle bir ek isim yok. Ba- gayet basit bir şekilde Star Trek demişler. Tarihi iki bin dokuz olması lazım. Evet, burada yazıyor. iki bin dokuz. Bu bir üçlemenin, Star Trek üçlemesinin birinci filmi.
Yani nasıl söyleyeyim, geçen yıllara üzüldüm. Keşke daha önce seyretseydim. Ama olsun, ben arayı kapatırım bunu böyle beş altı defa seyreder. O boşluğu doldururum. J J Abrams filmi büyüleyici. Yani bir bilim kurgu aksiyon filminden bekleyeceğiniz her türlü detay mevcut. Adamlar gerçekten çok güzel çekmişler. Tam böyle genel izleyicinin sinemada çok eğleneceği ama aynı zamanda da bu Star Trek'in e, hayranlarının da büyüleneceği çok keyifli bir işe imza atmışlar. Yani bu film hem genel izleyici için hem de hayranları için. Yani böyle bazı filmler Zack Snyder'ın filmleri gibi sadece hayranlarına yöneliktir. Genel izleyici biraz daha sıkılabilir. Ama bu ikisini de barındırıyor. Müthiş bir film olmuş. Dediğim gibi üçlemenin ilk filmi ve burada bir sürpriz de var. Neydi bu abinin ismi? Spock, mister Spock. Burada gençliği tabii ki. Bunun aynı zamanda yaşlılığını da görüyoruz e, bu filmde. Misafir sanatçı olarak değil, e, bayağı rolü var. E peki hem genç hem e, yaşlı hali nasıl oluyor diyeceksiniz. E tabii onu da bir şekilde e, anlatmasam iyi olur. Eğer anlatırsam hiçbir kıymeti kalmaz. E, ama dediğim gibi bu bunun senaryosuyla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim size. Bunu mutlaka seyredin eğer görmediyseniz. Çok güzel bir bilim kurgu aksiyon filmi. Evet, e, bu son filmle e, Sinema Canavarı'nın bu bölümünde kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.